İkinci periyot ve ikinci beşler sahada artık Gelişim Koleji başlayacak oyuna. Benim hemen alt tarafımda oyunu başlatan oyuncu Doruk ve Kaan. Kaan iki yedi numara mücadelesi var. Ege ona baskı yapıyordu. Doruk topun sahibi. Doruk döndü. Şutunu kullandı. Olmadı. Çemberde seken top. Son reboundu Yunus'un ellerinde. Anadolu Efes'te Ege ile hücum. Ege. Ege bıraktı pasını. Eren. Eren bir kez daha Ege'ye verdi pasını. Dibe indirilen pas. Koral yükseltti. Yiğit'in pası. Şimdi top Yunus'ta. on üçte olmadı ama rebound Koral. Atış yine olmadı. Bir ikinci atış. Anadolu Efes kaçırma rekoru kırıyor çember dibinde. Şu ana kadar ilk periyottaki durum aynen devam ediyor. Rekor Arman'da. İkinci periyotta yine kaçırmalar başladı. Doruk başlattı oyunu. Gelişim Koleji'nde Efe. Efe geçti üç rakibinde. Attı pasını. Kaan. Kaan çok bekledi. Önü bomboş. Şimdi aklına geldi orayı kullanmak ama atış olmadı. Koray aldı reboundu. Şimdi hızlı hücum Ege'nin pası. İçeri indirilen top. Şut yine olmadı. Yunus kaçırdı. Doruk reboundu aldı. Yağız onun pasına araya giren topu kazanan Yiğit vardı. Eren. Eren pas. Koralp dibe indirdi. Tekrar Ege'ye kadar geldi top. Ege Eren'le oynadı. Eren gösterdi fake'ini. Ege tekrar sol oynadı. Soldan şut ve basket. Yiğit de geldi. on sekiz on bir. Anadolu Efes üstünlüğü var. Efe'nin pas. Şimdi Yağız. Yağız döndü pasını tekrar Efe'ye. Efe. Efe dış şutu kullandı. Çemberde seken top. Topu kazanan yeniden Gelişim Koleji oyuncuları. Doruk Kaan'dan aldı pası ve basketi yaptı. on sekiz on bir. Farkı beş sayıya indirdi. Ege, Eren yeniden Ege. Şimdi Yiğit. Ege içeriği zorlayacak. Ege döndü. Eren tekrar. Bir kez daha Ege dipte atış gösterdi. Fake'i top kazanan ama ayakla kazanan oyuncu Yunus. Gelişim Koleji başlayacak oyuna. Doruk. Yağız boşa çıktı. Aldı pası Yağız. Yağız. Dün nefis bir oyun sergiledi Yağız. Banvit önünde maçı alan oyuncuydu diyebiliriz. Sayılarıyla.
Faul Kaan'a. Efes'te faul yapan oyuncu Yunus. Şimdi oyun yeniden başladı. Efe'nin pası Yağız. Doruk. Doruk hatalı pas. Yiğit girdi araya. Kazandığı topla gidiyor Efe içeride. Yiğit atışı kaçırdı. Eren geldi, rebound aldı. Eren zorlayacak orayı. Doruk faulü var Eren'e. İkinci periyotta ilk faulü bu Gelişim Koleji'nin. Dipten Ege ile başlatacak Anadolu Efes hücumu yeniden. Pas Eren'e. Eren yakın mesafe basketi bıraktı. yirminci sayısı oldu Anadolu Efes'in, yirmi on üç skor. Efe. Efe hücum alanında. Efe. Herkes hareketli. Şimdi pikte geldi Efe. Şutunu kullandı Efe. Yaptı basketi. Gelişim Koleji on beşinci sayısı Efe ile geldi. Ege. Anadolu Efes hücumu. Eren ve Ege. Yiğit attığı pas. Ege orada yok. Efe gitti ama topa dokunmadı. Dışarı gidiyordu top. Gelişim Koleji hücumu olacak yeniden. Efe, Yağız, yeniden Efe. Efe, Yusuf geldi perdeye. Efe indirdi Yusuf'u ama topu sahibi Koray. Koray Yusuf mücadelesinde Yusuf'un rakibine faul yaptığını belirtti karşılaşmanın hakemi. Anadolu Efes başlayacak kenardan oyuna yeniden. Ege Yiğit'le birlikte başlattı oyunu Anadolu Efes hücumunu. Eren ve Yiğit tekrar Ege ile oynadı. Şimdi Ege içeriye, şut olmadı. İkinci pozisyon tekrar topun sahibi Yunus'tu ama ona yapılan hareket faul. İki serbest atış kullanacak Yunus faul çizgisinden. yirmi on beşlik Anadolu Efes üstünlüğü var ikinci periyotta. üç buçuk dakika geride kaldı. İlk yarının kalan süresi altı dakika yirmi altı saniye. Yusuf ilk atış olmadı.
Yusuf ikinci atış. O da olmadı. Koralp en yüksekti ama top sekti. Ege'ye geldi. Ege'nin pası Koralp. Ters tarafa Eren'e yüksek pas. Eren dipten şutunu kullandı. Çemberde seken top. Koralp aldı reboundu, döndü ve basketi bıraktı. yirmi iki on beş. Doruk riskli bir pas ama Efe aldı topu, içeri daldı. Bıraktı Yağız'a. Yağız şutu olmadı. Koralp aldı reboundu. Koralp elinden kaçırdı top. Tekrar Yiğit. Ege. Ege'nin pas Yiğit. Döndü. Şimdi yüksek pas Eren'den. Yunus tekrar Eren'le oynadı. Eren şutu. Yunus'un ellerinde top. Faul Yağız. Atış yok. Dipten başlayacak oyun. Ege. Koral bomboş çember dibinde aldı pası ve basketi yaptı. Çok fizikli Koral. Doruk yirmi dört on beş yaptı skoru. Anadolu Efes. Yağız getirdi, pasını bıraktı. Yusuf kaçırdı. Yusuf bomboş atışı kaçırdı. Hızlı hücum. Ege, Ege turnikede blok geldi. Yağız. Yağız. Yağız kaptırdı topu. Yunus. Yunus turnikesi ve basketi. Yunus bu arada Kaan'ın üstüne düştü. Kaan ve Efe. Gelişim Koleji hücumu var. Kaan. Yağız. Yağız döndü içeriye. Yağız Koralp'in yanına. Oo, atış kaçtı. Yusuf aldı reboundu. Koralp. Ege. Şimdi hücum Eren'le. Eren turnikesi de kaçtı. Rebound alan Doruk gönderdi Yağız'a. Yağız Koralp'le birebir mi oynayacak? Şimdi Yağız döndü geriye. Efe. Efe'nin şutu geldi. Olmadı. Koralp aldı savunma reboundunu. Yiğit'le hücum Anadolu Efes. Ege. Eren ve Koralp. Döndü pasını Yiğit'e. Yiğit'in şutu geldi. Olmadı. Top dışarıda. En son dokunan gelişim savunması. Oyuncu değişikliği var Gelişim Koleji'nde. Ege oyuna geliyor. Yusuf kenarda.
Ege şut Eren'den ve basket geldi. yirmi hücum, hızlı hücum. E, az önce oyuna girdi daha Ege ama ilk turnikeyi kaçırdı. Anadolu Efes'e karşı bunları kaçırırsanız bu kadar sayı çok durum iç açıcı olmaz. Eren ters tarafa Ege. yirmi sekiz on beş skor, on üç sayıya çıktı fark. Şimdi içeride şutu kullanan Yunus basketi yaptı ve mola geldi. yirmi sekiz on beşlik Anadolu Efes üstünlüğü var ilk yarıda. üç dakika elli saniye kalan süre. Çok fazla boş turnike kaçırdı gelişim. Şarj aleti mi? Çıktı boşta o.
İlk yarıya yetişir. İlk yarıya yetişir ya.
Mola dönüşü Doruk'la Gelişim Koleji oyunu yeniden başlattı Efe. Efe indirdi. Yağız. Kaan. Doruk. Sırtında Eren var. Eren'in faulü var. İki serbest atış kullanacak Doruk faul çizgisinden. Doruk ilk serbest atış yaptı basketi.
Doruk ikinci serbest atış olmadı. Rebound Yunus'un ellerinde. Ege. Efes hücumu. Yiğit. Ege. Eren. Döndü pasını Yiğit'e. Yiğit'in şutu geldi. Olmadı. Rebound Eren'in ellerinde. Eren çıktı Ege'ye. Ege. Yunus. Yunus içeri hareketlendi. Pas Koralp'e. Koralp çok yüksek döndü ve sayıyı yaptı. otuz iki on altı. Gelişim hücumu Efe ile. Efe. Faul kararı var Yiğit için. Bir kez daha. Gelişimin dört takım faali var. Şu ana kadar faul hakları dolmuş durumda. Üçüncü takımı faali oldu Efes'in. Yağız boşa çıktı, aldı pası Efe. Efe'nin pas. Doruk. Doruk. Doruk elinden kaçırdı top. Koralp de elinden kaçırdı. İndirdiği pas Yağız. O da elinden kaçırdı. Yunus'la başladı oyun. Ege. Yiğit. Ege. Döndü Eren'e. Tekrar Ege. Ege içeri hareketlendi. İndirdiği pas. Doruk girdi araya, kazandı topu. Doruk'la gelişim hücumu var. Doruk. Doruk turnikesi olmadı. Rebound Yunus'tan sekti. Kaan. Şimdi Yağız. Tekrar Kaan. Gönderdi şutunu Kaan. Çemberde seken top. Doruk aldı reboundu. Döndü, atış yine kaçtı. Doruk çeldi Yağız. Yağız içeride pas vermek istedi. Yunus topun sahibi. Yunus'un pas Yiğit. Döndü pasını Ege. Tekrar Yiğit. Yiğit. Yiğit'in pas yukarıda Ege. Eren. Eren indi dibe. Pas ters tarafa. Yiğit'in şutu geldi. Olmadı. Rebound mücadelesi. Yağız'da kaldı top. Üç kişi arasında Yağız. Faul var ona. Faul yapan Eren. Anadolu Efes'te bir nokta kırk altı saniye var. Dakika var. bir kırk altı kalan süre Eren'in bu ikinci faulü. otuz iki on altılık Anadolu Efes üstünlüğü ilk yarıda. Kaan topu kazanan Ege döndü dibe. Şimdi dipten şut geldi. Çemberde seken top. Efe'nin şutunda Yiğit'in pası, Eren basketi var. Anadolu Efes otuz dördüncü sayısı. Kaan başlattı oyunu Efe. Gelişim hücumu. Efe. Efe geçti birinci oyuncu. Döndü doğru. Yağız'a özür diliyorum. Yağız'ın şutu ve basketi. Yağız bugün sessiz ilk yarıda.
Ege'nin pas Eren, yeniden Ege. Yiğit, Ege. İçeriye Yunus, Koralp kaçırdı. İkinci pozisyon, basket faul geldi. Koralp otuz altıncı sayısını yaptı takımının, bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden. otuz altı on sekiz skor. Faul yapan bu arada Ege. Basket faul atışını da Koralp sayıya çevirdi. otuz yedi on sekiz. Doruk. Efe. Efe. Efe geçti önündeki rakibini dibe indirdi. Ege çıktı yukarıya. Doruk. Doruk'un pas Kaan. İndirdi Doruk. Doruk yükseldi. Şutunu kullandı. Yüksek pas. Yüksek şut, özür diliyorum ama Yiğit topa hakim olamadı bir türlü. Ve top dışarıda. Doruk'la yeniden gelişim hücumu olacak ama bir saniye gösteriyor. Topa hakim olmuşlardı. Evet, süre yirmi dört saniye döndü. Hücum süresi. Doğru bir hareket. Eren oyun kenarında, Mert oyunda, Anadolu Efes'te. Doruk. Boşa çıkan Efe var. Aldı döndü, şutunu kullandı, olmadı. Koralp aldı savunma reboundunu. Koralp'in pas Ege. Hızlı hücum Anadolu Efes'in. Yiğit dönecek ama savunmada topu sahibi Efe. Efe hızla geldi. Koralp'in üstünden stop Cemşat ve basket. otuz yedi yirmi. Son on saniye ilk yarıda. Ege. Pas az önce oyuna giren Mert'e. Ege döndü Yiğit'e. Yiğit tekrar Mert'e. Çok yüksek pas. Oyun bitecek. Ele değdiği an ilk yarı dokuz salise var sadece. Fırlattı topu Kaan ama süre yetmedi. İlk yarı sonucu otuz yedi yirmi. Anadolu Efes üstünlüğü var mücadelede.